Neriman seni çok özledim. Gel ben koklayayım Biraz oynaşayım Neriman.
Faruk dur, çocuk uyanacak.
Allah için lan.
Çocuk uyanacak Faruk dur.
Allah Bir de koklayayım gel.
Faruk.
Lan. Ne oldu lan? Tamam tamam tamam. Gürbüz tamam oğlum. Gürbüz tamam.
Vurma çocuğa Faruk.
Tamam sus tamam. Oğlum buna muska falan alsam Neriman.
Faruk.
Ne oldu Gürbüz?
Vurma çocuğa Faruk.
Tamam tamam. Tamam ya.
Hayvan.
Gürbüz. Oğlum.
Güzel yat, güzel yat. Oğlum güzel yat.
Evladım. Gürbüz. Ne oldu Gürbüz? Neyden korktun babacığım?
Çok korktum.
Neyden korktun ki babacığım sen?
Futbolcular, arabalar.
Arabalar, futbolcular. Ben geçen senin geçmişine baktım çocuğum. Sen yazmışsın YouTube'a Cristiano Ronaldo ağzından öpüşüyor yazmışsın. Sen nasıl herif? He? Sen Sus, sus avrat bak.
Vurma çocuğu.
Ben sen bak bir daha şey yaparsan o tabi sus dedim.
Vurma gerizekalı
Tabi elinde kalırım bak.
Yat lan. Yat.
Bak oğlum bu son akşamın tamam mı?
Faruk.
Son kez ananın koynunda yatacaksın tamam mı? Arvadın koynunda. Seni yatıracağım.